Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, geceniz gündüzünüz hayır olsun inşallah. Kurban, inşallah size ben bir evliyanın kalbine girmenin faziletinin ve bize kazandıracaklarının hakkında bir kısa anlatmak istiyorum. Diyor ki kitapta bir gün bir tane adam vardı. Kendi nahiyesindekilerin hepsi ondan şikayet ediyordu. Onu gördükleri zaman kaçıyorlardı. Kendi yanlarına oturtmuyorlardı. Herkes ondan illallah etmişti. Bir zaman geliyor ve bu adam ölüyor. Hanımı ağlıyor ve yan komşusunun yanına gidiyor. Diyor ki komşum, benim kocam öldü, ben ne yapacağım, hele bana bir yol göster. Komşusu dedi ki ona, senin kocandan biz sağken çok çektik. Ben sana yardım edemem artık. Kapıyı kadının yüzüne kapattı. Kadın evine geldi, ağlamaya başladı. Ya Rabbi, ben şimdi ne yapacağım? Bu cenaze burada kaldı. Benim de gücüm yok. Aklına imamın yanına gitmek geldi. İmamın yanına gitti. Dedi ki benim kocam öldü, Allah için onun cenazesini yıka, onu kabre koyalım. İmam dedi ki bacım, eğer ben senin kocanı cenazesini yıkarsam ve onu ben kabristana götürürsem bütün halk bana karşı tavır alacak. Ben çekiniyorum, ben sana yardım edemem. Senin kocan bu nahiyedeki insanlara çok çektirdi. Kadının üzüntüsü iki katına çıkmıştı. Çaresiz evine geldi. Allah'ım bana yardım et dedi. Ben şimdi tek başıma, kadın başıma ne yapacağım? Gitti, büyük bir çuval getirdi. Kocasını çuvalın içine koydu. Kabristanın yolunu tuttu. Kabristanın önünde nahiyeliler vardı. Vallahi senin kocanı buraya gömmene müsaade etmeyeceğiz dediler kadına. Ölmüş, size hiçbir zararı yok. Hayır dedi. Bizim ölümümüzü de rahatsız eder bu adam.
Kadın kocasının cenazesini aldı, köyden uzaklaşmaya başladı. Köyden uzaklaştıkça bir çobana denk geldi. Kadın çok ağlıyordu. Çoban dedi ki bacım niye ağlıyorsun? Dedi ki benim bey çok zalim biriydi. Dün akşam öldü. Ne imam bana yardım etti, ne komşular, ne köylüler. Onu gömeceğim, gücüm de yetmiyor. Çoban dedi ki bacım sen merak etme. Sen burada otur, biraz soluklan. Ben senin kocanın şimdi defnini yaparım. Sen merak etme. Çoban aldı bunu. Gitti bir çukur açtı. Kocasını orada defnetti. Dedi ki bacım git artık. O gece imam bir rüya gördü. O nahiyenin istemediği kişinin cenazesini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaldırın dedi. Orada manen evliyalara cenaze namazını kılın dedi. İmam uyandı. Bu acaba sahih bir rüya mı? Tekrar yattı. Yine aynı şekilde rüya görünce sabah namazında cemaate bunu söyledi. Cemaatteki insanlar da biz de aynı buna benzer rüyalar gördük efendim dediler. Kesin biz bir hata ettik. Bu adam görünüşte kötü bir insandı. Ama nasıl oldu da peygamber bunun cenazesini kaldırmalarını emrediyor? Bunun işinde illa bir hikmet vardır dediler. Gittiler kadına, dediler ki sen kocana ne yaptın? Dedi ki vallahi gittik gömdük. Peki olağanüstü bir şey oldu mu? Yok dedi, hiçbir şey olmadı. Dedi ki kim senin kocanı gömdü? Dediler ki bir tane çoban gömdü. Onun yanına gidelim, işin aslını oradan öğrenelim dediler. Gittiler, o çobanı buldular. Çoban tekrar kuzularının yanındaydı. Dedi ki buyurun hoş geldiniz. Dedi ki dün sen bir tane cenaze gömmüşsün, defnetmişsin. Nasıl yaptın bunu? Aynen böyle söylüyor değerli kardeşlerim.
Allah Celle Celaluhu bugüne kadar bana hep canlı misafirler getiriyordu. Ben de Rabbimin bana verdiği nimetleri, örneğin sütü, örneğin başka nimetleri ben canlı misafirlerime ikram ediyordum. Ama dün farklı bir şey oldu. Bana Allah Celle Celaluhu ölmüş birini misafir olarak gönderdi. Ben bunu yarı yolda bırakamazdım. Ben buna yardım etmeden duramazdım. Onu cenazesini defnettim. Bugüne kadar Rabbül Alemin bana misafir göndermişti. Ben Rabbül Alemin'e misafir gönderdim bu sefer. Ve dua ettim, Ya Rabbi, hep siz bana misafir gönderiyordunuz. Ben siz gönderdiğiniz nazarıyla bakıyor, hepsine iyi davranıyordum. Ya Rabbi, bunu da ben size gönderiyorum. Lütfen siz de buna iyi davranın dedim. Başka da bir şey söylemedim. İmam ve cemaat anlıyorlar. İşte değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu sevdiği bir kulunu sevdiği bir kuluna gönderir. Aynı bu çobana gönderen, gönderdiği misafirler gibi. İşte bu Allah dostları da aynı bu çoban gibi Allah'ın misafirlerini güzel bir şekilde fıkhını öğretir, ahlakını öğretir, kalbini Allahu Teala'ya bağlar. Rabbul Alemin'in gönderdiği misafirlere misafirperverliğinin en güzelini yaparlar. Ve vakti gelince vefat ettiği zaman da Allah Celle Celaluhu'ya o misafirleri geri yollarlar. Şimdi biz bir Allah dostunun yanına gittiğimiz zaman Allah bizi ona göndermiştir. Onlar bize en güzelini nasıl Resulullah yaşıyorsa, nasıl Allah Celle Celaluhu istiyorsa o şekilde bize öğretirler ve Rabbül Alemine bizi misafir olarak gönderirler. Allah Celle Celaluhu hiçbir zaman kendi dostunun gönderdiği misafirlere inşallah Rahman dileğimiz odur, duamız odur, kötü muamele etmez. O yüzden Allah'ın misafiri gözüyle bakıyor bu Allah dostları. İnşallah Rahman Allah bizi hep sevdiklerine sevdirsin. Allah Celle Celaluhu bizi sevsin. İnşallah hatalarımızı, günahlarımızı affetsin. Ondan başka bize yardım edecek, ondan başka bize dost olacak kimsemiz yoktur. O yüzden bir Allah dostuna mümkün olduğunca gidelim. İnşallah çok fayda görürsünüz. Allah sizden razı olsun. Geceniz hayır olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.